Imkan tek bir şekilde olacak.
Arkadaşlar merhaba. Bugün ilk defa sesimi duyacaksınız. Şimdi Minecraft oynuyoruz ve Minecraft'ta şimdi One Block'a gireceğim. Vallahi ilk defa yükledim, yemin ederim. Bak orada üstte One Block var. Orada yazıyor. Girdim arkadaşlar. Yine de yükle dünyayı dedim. Bu arada like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. İlk defa sesimi duyacaksınız. Evet, oyuna giriyoruz. Bu bakır sürümü. Yani en yeni sürüm. Şey bilmiyorum, o hani yeni mızraklar gelecekti ya, o var mı bilmiyorum. Dün yükledim ya arkadaşlar. Paralı aldım. Evet abi. Şimdi başlayacağız One Block'a. İngilizce mi? İspanyolca mı? Ben İngilizce seçtim ve bloğa kazıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, bu arada arkadaşlar qneezy nereden geldi diye derseniz qneezy benim Minecraft ismim. Yani şu an benim ismim qneezy Minecraft'ta. Yani gerçek ismim qneezy değil. Bir isim duymadım ben, Türk ismi. Sandık arkadaşlar. Üç, ekmek, kitaplar. Kitapta ne yazıyor? İngilizce yazılar. Şimdi bunu boş ver ya. Ve bir saatlik uzun videolar gelecek. Yayın bazen yaparım belki. Allah, yazılar çıktı be. Ne oluyor lan? Bu arada hayvanlar için farklı bir yerde yapacağım. Şimdi o odumuzu bunu bırakalım ve adamızı geliştirelim. Hadi başlayalım. Şurası kaldı da bir şey olmaz.
Oo arkadaşlar ya, çok geliyor. Odun ver bize. Hiçbir şey umurumuzda değil. Bize odun ver. Tavuk. Davut lan bunun ismi. Davut. Şöyle de. Aa! Hayır, dur dur. Evet, öldüm. Hayır. Arkadaşlar öldüm. Bu arada envanter koru falan filan yok. Hileleri oynamıyoruz arkadaş. Hileleri sevmeyiz. Oha. Kaz işte. Şöyle. Oo, oo, sınırsız yemek. Dur dur. Oy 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 oy. Dur dur dur. Oo, çok korktum. Oy. Oy. Şöyle. Hem tavuk hem şey. Oo, tamam. Eşit mi oluyor? Evet. Şu 4 çarpı 4 Fin.
Köylerin bir tane şey nasıldı? Nasıl diyeyim? Böyle falan. Şimdi kendimize kazma, kılıç ve balta yapmaya çalışacağım. Önce crafting. Oh. Oh, ilk kemik bloğumuz. Lan bu ne? Lan çekil. O pancar. Yeme yiyelim. Kırmızı kırmızı. Bayağı iyi oldu. Lan. Uf, fena korkuyorum inek. Ama abi bak. Yanlışlıkla düşerse valla fena ederim. Fena küfür ederim. Okey bebek. Ne yapıyordum ya? Ha. Her kuşun eti yenmez. Bu her yaşta sinmiyor.
Bu kadar yeter. Çekil lan. Ben böyle yürek görmedim ki. İnek bey. Gel sen. Açtım. Oldu. Şimdi seni besleyek. Zehirleneceğim. Devam. Gel gel gel. Gel yavrum. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel bir gel. Dur ben çekeyim. Yok be, sınırsız yemek. Sınırsız yemek yemek. Bir kase. Kase. Kase.
Minecraft bir kere şey ya. Vallahi Minecraft'ı bayağı çok seviyorum. İyi ki böyle olmuş. Bazen diyorum harbiden iyi ki Minecraft var. Yani Minecraft olmasa YouTube'u izleyemeyecektik yani. Yusuf de, Şabak Alfa, Mr. Redstone ya da Adam, Peach, Reis. İzleyemeyecektik yani. Burada. En sevdiğiniz Minecraft YouTuber'ı kim? Yazın. Ferit mi? Kime? Minecraft parodisi mi? Tamam. Şunları da büyüteceğim buraya. Çok çıkmışsın. Aga be. Mesaj adımız Arkadaşlar bak şimdi yaratıcılığa gireceğim, adımız nasıl gözüküyor ona bakacağız. Ay, no. Yaratıcılık. Yaratıcılık. Şaka Çok güzel görüntüleri var.
Boncuk göt.
Anne ya. Videodaydım ha. Anne hadi.
Ben dedim ki içeride mi?
Anne o zaman evet anne. Tam bitti video.
Bitti mi?
Anne 30 dakika bunun için uğraşıyorum ha.
E tamam, 30 dakikalık video olsun.
Hayır sen bozdun.
Ne yapacaksın o videoyu? Nereye yükleyeceksin?
Çekeceğim YouTube'a.
Tamam, 30 dakikasını yükle.
Hayır anne öyle kesemiyorum ki.
İyi, ben içeri mi gideyim yani?
Evet anne.
Tamam, özür dilerim.
Hayır ama mahvoldu ya.
Ne yapayım ya?
Ama yeniden çekeceğim.
Ne yapayım, yeniden çek.
Yeniden dünyayı yapacağım ya.
Ama nereden bileyim ben, beni uyarsaydın. Hem kötü bir şey demedim ki.
Ben böyle yapıyorum, ben böyle yapıyorum. Sen böyle gülüyorsun.
Kötü bir şey demedim.
Ya anne git Allah seviyorsan ya.
Boncuk göt dedim sadece.
Ya hayır.
Tamam, özür dilerim.
Ama üzülüyorum. Üzülüyorsun.
İyi de boncuk götün nesi?
Anne videoda.
Tamam, videoda boncuk göt.